Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta robot işgali oynayacağız. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yapmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Watch out, here I come.
Bakalım robotları öldürebilecek miyiz? Bu arada zaten iki tane Colt var. Bir tane süpürgeli cadı var. Evet, ufak ufak gelmeye başlıyorlar. Tamam.
Hey, watch it!
Yani çok iyi hareket edersek biz yeneriz bunu.
<laughs> Watch and learn.
Evet, şöyle alalım. Sanırım bu Colt'la iyiyiz. Şu an iyi gidiyoruz gördüğünüz gibi. Evet, devam ediyoruz. Dördüncü dalgadayız. Daha canavar henüz çıkmadı.
Wham bam, here comes Pam!
Evet, bekliyoruz.
I'm too good.
Evet, şu an büyü geliyor. Şuradan.
No way! Check out my guts! <laughs> Time for trouble.
Az kalsın ölecektim. Az kalsın ölecektim.
Wham bam, here comes Pam! Time for trouble. That hurts! Wham bam, here comes Pam!
Evet. Şu an saldırıyorlar gördüğünüz gibi arkadaşlar ama bunlar ufaklar yani biz bunu yeneriz. yüzde doksan yeneriz. Daha çok hızlanacaklar.
Time for trouble.
Evet. Bizim bizim. Yendik. Sonunda kapak atmayacaklarına göre.
This is too easy.
Evet, oyunu biz yendik. Evet, birinci, birinci turu aldık. Şimdi karakter değiştirip bir kere daha deneyelim.
Watch and learn.
Evet, bu arada bölümümüzü tamamlamış olduk. Bakalım Rico'yla yapabilecek miyiz? Evet, deniyoruz bakalım. Henüz.
Vallahi delin delin biz sizi öldüreceğiz kesin. Bir de zaten tek başıma olsam evet biraz zor ama şu an oynadığımız ekip güzel. Evet, canavar veriyor. O canavar buraya gelecek. Oh be, öldürdük. Az kalsın o da bizi öldürecekti. İkinci, yedinci dalgaymışız ama şu an biraz daha zorlandı. Daha çok gelmeye başladılar. Evet, hadi gelin gelin öldürelim sizi. İkinci seviyede geçmiş olacağız arkadaşlar. Evet, az kaldı geçmemize. Bakalım bunun daha güçlüsünü de geçebilecek miyiz? Şu an zorluktakini bitirdik. Zor seviyeyi tamamladık. Bence hepsini Colt'la bitirseydim daha mantıklıydı. Çünkü Colt daha kolay öldürüyor.
Time for trouble.
Evet. Uzmandayız. Zaten uzmanda iki şans veriyor. Eğer bunu da geçemezsek tekrar başa dönüyor. Evet, ikinci dalga diyor. Oraya gelirken bekleyin birazcık yükselsin.
Watch and learn. That hurts.
Evet. Şu an bir tane Frank'ımız var. Evet. İki Colt'a bir Frank var. Geliyor canavar. Evet, bakalım. Öldürebilecek miyiz? Biz mi kazanacağız, onlar mı kazanacak? Göreceğiz şimdi. Evet, geliyor.
This is too easy.
Neyse hadi bir. Hadi öldürdüm. Şimdi daha çok gelecekler. Daha çok. Karakterlerin şeyi büyüdü.
Cheater! Hey, watch it! Bullet storm!
Evet. Hadi bakalım izlenecek miyiz? Onlar da yenecek. Hadi az kaldı. Hadi az kaldı. Ay minicik canım kaldı. Yaşasın, biz yendik. Evet. Uzman da yendik. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Colt'la oynadık.
Watch and learn.
Evet, son bölüm daha zor olacak tabii ki. Bakalım son bölümü geçebilecek miyiz?
Out, here I come.
Evet, ustayı deniyoruz arkadaşlar. Bu sefer Colt'la oynuyoruz. Evet bakalım. Şu an iki robot arkadaş iyi gidiyor.
Time for trouble.
Ben kendimi son anlara saklayayım bari. Evet, şöyle yapalım. Birazdan robotumuz gelir. Dördüncü dalgada. Yaklaşık yedinci dalgadan sonra çıkıyor zaten şey, canavar. Evet, canavar geliyor. Evet, şimdi gelecekler. Şimdi manyak gibi atlayacaklar bizi. Harcayacaklar bizi. Bizi harcayacaklar. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, çok pis geliyorlar. Hadi az kaldı. Hadi, hadi yavrularım. Hadi kurban olduklarım. Hadi bizim bunu yenmemiz lazım. Hadi. Hadi, hadi gençler yenelim. Güç toplayalım. Az kaldı. Az kaldı. Haydi gençler. Olacak, az kaldı. Hadi yedi, hadi altı.
Bravo, bravo, bravo. Süpersiniz siz. Bravo, süpersiniz siz.
Number one.
Evet.
They say she's too wrapped up in herself.
Evet arkadaşlar, çılgın oynuyoruz. Bu sefer Emz aldım. Dedim bu sefer Emz'e deneyeyim.
Gotta get rid of that smell. Hashtag I'm so gonna win everything.
Evet. Bakalım çılgını geçebilecek miyiz? Biraz çılgın olduğu için geçemiyoruz sanırım.
Time for a detox.
Evet, Bibi de geliyor. Haydi Özge, kalk git. Beni diyor ki Özgeciğim gel ayağıma, beni öldür. Bana sabah oldu.
Try my new perfume. Can I
Evet, şimdi gelecekler çılgın çılgın.
try some zombie by me?
Haydi bakalım, son anda gelirlerse yandık. Çabuk ya, çabuk ya. Ya biz yendik. Aman kesin yendik. Bravo bize, bravo. Abi hepimizin ölüp oyunu yenmemiz süperdi.
Hashtag winning.
Evet, bütün bölümü tamamlamış olduk arkadaşlar. Vallahi elinize kolunuza sağlık.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Gerçekten süperdiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu izleyip beğenmeyi unutmayın. yüz like geldiği zaman, videoma yüz like geldiği zaman üç kişiye Brawl Pass hediye edeceğim. Unutmayın. Hoşçakalın.